Herkese merhabalar. Bugün Nasıl Bir Gençlik ekibiyle Eyüp Meydan'dayız.
Bugün nasıl bir gençlik sorusuyla sokağın nabzını tutuyoruz.
Nasıl bir gençlik?
Yani gençliğin ülkemize faydalı olmasını istiyorum. Yani dileğim bu yönde.
Ben gençleri oldukça dinamik, son derece çevresine ve toplumuna duyarlı olduğunu düşünüyorum. Sosyal medyaya zaten son hani bu Z kuşağı dedikleri kuşak biz Y kuşağından çok daha önde gidiyor bence. Çok daha farkındalıkları yüksek, söz sahibi ve özgürler. Ben gençleri seviyorum.
Disiplinli, Allah'ını seven ahlaklı bir gençlik istiyorum.
Nasıl bir gençlik?
Valla şu anki Türkiye'nin gençliği imkanları bol. Her şey güzel.
Gençlerimize yardımcı olmamız gerekiyor. Yani okullarla sadece olmuyor. Yani öyle bir zamanda yakaladın ki şimdi bizi de.
Ben namaza geç kaldık.
Mevcut olan gençlikle ilgili bir problem olduğunu düşünmüyorum. Olması gereken özgüveni yüksek, eğitim düzeyi gerekli seviyede olan ve yine hedeflerine ulaşabilen bir gençlik olmalı.
Abi valla kültüre önem veren yani tarihini koruyan iyi gençlik yani iyi bence.
Peki sizin için?
Nasıl diyeyim ben mesela <laughs> okulunda başarılı falan olan yani çok iyi bir gençlik yani.
Gençlikten memnunsunuz.
Herhangi bir azınlığı, sapıklığı olmayan bir gençlik.
Kültürlü bir gençlik istiyor. Okusunlar. Bu ülkenin okumuş insana ihtiyacı var.
Gençlerin durumunu hiç iyi görmüyorum bir öğretim görevlisi olarak. Çünkü hem ahlaken iyi bir durumda değil hem de yapması gerekenleri bilmiyorlar. Hazıra konuyorlar. Soru sormak diye bir şey yok. Yani direkt hani cevaba odaklanmış durumdalar. Araştırma diye bir şey yok. Araştırma yapmalarını öneriyorum diyebilirim. Her şeyi araştıran, her şeye, her fırsatı değerlendiren.
Çalışkan olmalarını istiyorum. Bir şeyler yapmalarını istiyorum daha başarılı.
Nasıl olmalılar peki?
Yaratıcı.
Bizim zamanımıza bakarsanız hani çalışkan bir nesil vardı. Şu anda biraz daha tembel mi diyeyim, nasıl diyeyim, hani işten kaçan bir gençlik var.
Peki sizce nasıl bir gençlik olmalı?
Çalışkan, vatanına, milletine sahip çıkacak bir gençlik olmalı.
Şu anki gençlik hakkında bence birazcık daha araştıran bir nesle ihtiyaç var şu an. Çünkü muhtemelen sosyal medyanın etkisiyle insanlar yalan haberlere çok fazla riayet ediyormuş gibi düşünüyorum. Çok fazla galeyana gelebiliyoruz bu açıdan. Ama onun dışında ben üretken gençler olduğumuzu düşünüyorum. Ümit var bence.
Peki nasıl bir gençlik olmalı?
Ya bence öncelikle birazcık daha geçmişini bilen gençlere ihtiyaç var. Duyduğu haberi araştıran gençlere ihtiyaç var. Bunun dışında üretkenliğini kullanabilen gençlere ihtiyaç var. Çünkü şu an ülkede bence en büyük problem üretim problemi ve herkes birbirine bırakıyor bunu. Daha atılgan ve üreten gençlere ihtiyaç var. Bunun için ama destek görmeleri lazım.
Şey yavrum, ben Sakarya Lisesi mezunuyum, 80 yaşındayım.
İnşallah.
Anıtkabir'deki asker dedeme nur içinde yatsın, şifamız Kabe, dedemiz Anıtkabir. Allahu Teala asker yavrularımı, polis yavrularımı, Hizbullah köpeklerine, PKK köpeklerine, Peygamber Efendimiz nuruyla, dört kitabı melekle, Hazreti Ali kılıcıyla muhafaza eylesin. Vatanımızı bölücülerden kurtarsın ya Rabbi. Şifamız Kabe, dedemiz Anıtkabir. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Çok teşekkür ederiz. İyi çalışmalar. Peki son zamanlarda kitap okudunuz mu ya da film izlediniz mi? Bize önerebilir misiniz?
En son okuduğum kitap Cesar Pavase'nin Yaşama Uğraşı kitabı.
En son Martin Eden'ı okudum. Yani yabancı roman. Onun dışında değişiyor. Ya psikoloji okumaya çalışıyorum daha çok.
Sayfamızı takip ederek önerilere ulaşabilirsiniz.
Nasıl bir gençlik sayfasını takip etmeyi unutmayın.
Bugünkü röportajımızın sonuna geldik. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın.
Bir sonraki röportajın hangi ilçemizde olmasını istiyorsanız aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.